Merhabalar değerli dostlar, hepiniz teker teker hoş geldiniz. Bugünkü konumuz renk cinsiyeti. Evet, çok doğru anladınız, renk cinsiyeti. Yani bu renklere bir cinsiyet yüklemenin esasında bence bir anlamı maalesef ki yok. İşte pembeyi kadın giyer, maviyi erkek giyer. Yani şimdi böyle bir durumda bu kesinlikle kendini bilmez ve eğitimden uzak kalmış bir tür topluluğun kendi içerisinde verdiği yanlış bir mesajdır. Şimdi bir tane örnek verelim. Diyelim ki Ahmet. Ahmet pembeyi giydi diye kadın mı olur? Örnek veriyorum. Ayşe. Ayşe maviyi giydi diye erkek mi olur? Olmaz. Halbuki erkeğe de pembe, kadına da mavi yakışır. Ha, eskiden böyle çok koyu tonlar vardı. İşte şimdiki gibi birçok mavinin tonlarında bir giyim işte vesaire, giyimde, kuşamda, kullandığımız ürünlerde artık böyle tonlar da arttı. Şimdi biraz daha böyle maviye kadın da giyse yakışıyor. Maviyi kadın da kullansa yakışıyor. Pembeyi erkek de giyse yakışıyor. Pembeyi erkek de kullansa yakışıyor. Yani bu renklere bir cinsiyet yüklemek kendini bilmez, eğitimden uzak bir tür cehaletin mesajını simgelemektedir. Günümüz şartlarında ve çağa atladığımız zaman, ilerlediğimizde bizim yapmamız gereken renklere bir cinsiyet ve bu renklerin dışında farklı renklere yönelenlerin cinsiyet değiştirdiğini yüklemek yerine renklerimize anlam ve bu anlamların derin bir manaya geldiğini yüklesek hem biz kazanırız, hem toplum kazanır, hem de gelecek nesil kazanır. Mavi erkeğin rengidir, pembe kadının rengidir demektense mavi gökyüzünü ve denizi temsil eder. Pembe ise gülleri ve çiçekleri temsil eder diyerek renklere bu şekilde bir anlam kazandırabiliriz. Ama maalesef ki renklere bir cinsiyet yüklemenin çok büyük önem arz ettiğini görüyorum. Ve gerek bizim geri kalmış toplum insanların da gerek ilerleyen çağlardaki gençlerin de bu tür durumlardan feyz aldığını üzülerek görüyorum. Bizim yapmamız gereken olay ve husus tamamen renklerin anlam ve önemini gençliğe, gençlere, ilerleyen nesillere anlatmaktır. Çünkü bir şeyde faydalı olmak istiyorsan o şeyi insana anlatırken insanın ruhunu ve kendisini asla eleştirmeyeceksin. Pembeyi giymişsin, kadın gibi olmuşsun, erkeğe denmez. Maviyi giymişsin, erkek gibi olmuşsun, kadına denmez. Tabii ki de kadın da erkek de eşittir ama bunu bu şekilde söylersen cinsiyet ayırdımını renk üzerinde kuran bir tür cehalet temsilcisi olursun. Ve senin ne bir toplumda ne de bir insanın yanında yerin, yurdun olur. Bu yüzden renklerin kazandığı cinsiyeti kafamızdan, aklımızdan ve gelecek nesillerden atmamız gerekiyor. Renklerin anlamını, önemini, güzelliğini aktarıp ve bu güzelliği dilden dile yaymamız gerekiyor. Hala pembe giydi diye eleştiren, hala mavi giydi diye eleştiren birçok kendini bilmez bilmişler piyasada. Siz siz olun, renklerin anlamını, önemini ve kendinize yakıştığını görüyorsanız, biliyorsanız, hissediyorsanız giyin, giyinin ve gezin. Asla kimseye ne renginizi ne de kendinizi yargılatmayın. Ne renginize ne de kendinize yorumlatmayın diyorum ve böyle renklere cinsiyet değil de anlam ve önem yükleyen insanların olabileceği bir geleceğe emanet ediyorum sizleri. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.